Herkese Medine'den kucak dolusu selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Ravza'ya geçiyorum. İnşallah ilk defa Yeşil Kubbe'nin tam karşısında sizler için bir selamlama yapacağım. Hep birlikte yapalım dedim. Çünkü YouTube'da da çok güzel bir ailem oldu ve sürekli bana yeni video at, yeni video at. Her gün atsam her gün izlenecek kadar video istiyorsunuz. Ben de yetiştirebildiğim kadar sizlere video çekmeye çalışıyorum. Ben Mücella. Yeni gelenler hoş geldiniz. Aşağıdaki abone ol yazısından kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada şimdi Halil'i soracaksınız. Halil nerede diye. Bizde cuma, cumartesi hafta sonu tatil olduğu için bugün de cuma günü. O yüzden Halil'i babasına bıraktım. Ee, sizlere daha rahat, daha güzel videolar hazırlayabilmek için. Hadi o zaman Ravza'ya gidelim. Evet, şöyle siz Medine sokaklarını gezmeyi çok seviyorsunuz. O zaman şöyle Ravza'ya giderken sizler için biraz caddeleri, sokakları, Medine'nin evlerini çekmek istedim. Geçenki videolarımda da söylemiştim. Eğer Arabistan'da araç kullanıyorsanız çok çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü her an her yerden araba çıkabiliyor. Kimse pek fazla işaret vermeyi kullanmıyor yani. Genelde bana sorular geliyor. Evden Ravza'ya kaç kilometre eviniz diye. Arabayla on dakika falan sürüyor, onu söyleyeyim. Şimdi tüm süpermarketler bu şekilde yeşil levhalı oldu. Çok az kaldı. Karşıda Uhud Dağı ama şu anda hava biraz böyle bulutlu, buğulu. O yüzden tam net görülmüyor. Bu sene Medine'ye bir ya da iki kere yağmur yağdı. Gerçekten o kadar özledik ki. İnşallah Rabbim nasip eder. Güzel bir bereket yağar. Hadi işaret vereyim bu seferlik. Yine buraya yeni binalar yapılıyor. Bu şekilde. Şimdi Ravza sağ tarafımızda dönüp direkt karşımıza çıkacak inşallah. Bu yolun adı Abdülaziz yolu, karşıdaki yol. Direkt Abdülaziz yolundan düz düz gittiğinizde zaten Ravza'ya ulaşmış oluyorsunuz. Videomu ilk defa izliyorsanız aşağıdaki abone ol yazısından kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olduğunuz zaman zaten otomatik olarak size mesaj geliyor video yüklediğimde. Hepinizi bekliyorum.
Tam geçecektik. Kırmızı yandı, yetişemedik. Olsun neyse, bir dahaki ışıklara artık. Bu arada e, arkadaşlar eğer bu ışıklarda geçerseniz şu kırmızı yazan yerde gıf yazıyor, dur demek. Eğer orada geçerseniz altı bin riyal cezası var. Zaten direkt plakanıza otomatik olarak cezanız geliyor. O yüzden e, eğer Arabistan'daysanız ışıklara çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kimse on iki bin T L ödemek istemez herhalde ışıklarda geçtiği için. Çünkü ben birkaç kere e, fotoğraf çekti, böyle flash patladı kameralardan araca, gördüm, üzüldüm yani. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekir. Şimdi ışıklardayız, bekliyoruz. Az sonra Ravza'ya ulaşmış olacağız. Bugün tam Yeşil Kubbe'nin karşısından sizlere çekim yapmak istiyorum. Çünkü geçen de Halil'le olduğumuz için o tarafa gidememiştim. Çok kalabalıktı. Hem de akşam namazına gitmiştik. Şimdi inşallah daha erken vakitte sizlere daha güzel bir şekilde çekmeye çalışacağım. Şimdi tam Mescid-i Nebevi'nin altında bulunan tünelden geçiyorum. Maalesef ee, dışarıda park etme yeri yok. O yüzden aşağıya inmeyi deneyeceğim. Mescidin altındaki otoparka. İnşallah oraya izin vardır. Bakalım. Karantinadan dolayı e, tam olarak hani bilemiyoruz. Nereler açık, nereler kapalı. Yavaş yavaş gele gele öğreneceğiz inşallah. Ama genel olarak Medine sokaklarını sorarsanız boş yani. Çok fazla kalabalık değil. Hemen hemen herkes evde diyebilirim ve maskesiz kimse yok sokakta. Eğer aracınızı böyle Ravza'ya yakın bir yere park etmek isterseniz bu şekilde cihazlar var. Zaten Türkiye'de de çoğu yerde var. Şimdi ben e, buradan aldım, içeri bıraktım ve Ravza'ya doğru ilerliyorum. Görmüş olduğunuz gibi tam karşısına park ettim. Bu zamanlarda gerçekten çok çok kalabalık olurdu. Ama şu anda bomboş. Zaten oteller de şu an çalışmıyor sanırım. Çünkü hem umreci yok hem de kimse gelemiyor yani. Sadece Medine'deki halk şu an burada. Gerçekten üzücü bir olay ama en azından Ravza açıldı. Sizlere rahat rahat videolar gönderebiliyoruz. Buradaki Medine'deki halk istediği zaman gelip ziyaret yapabiliyor.
Şimdi herkes bizim otelimiz, bizim otelimiz diye aşağıya yazacak. Bakalım kimlerin otelleri. Böyle bu saatlerde yüzünüze sıcak sıcak böyle ılık ılık bir rüzgar esiyor. Burası sekizinci kapı. Şimdi sekizinci kapıdan gireceğim. Sanki böyle yanımda yürüyorsunuz gibi. O şekilde hissediyorum. İnşallah bir gün birlikte de geliriz. Bu kanalı ilk açtığımda hep aklımda Medine'yi gezdireyim, Ravza'yı gezdireyim. Gelme imkanı olmayan herkes görsün. Hep bu şekilde fikirler vardı. Çok şükür Rabbim nasip etti. Yürü ya kulum dedi. Biz de çekiyoruz, gönderiyoruz bu şekilde. Daha çok yeniyim, o yüzden e, kusurumuz varsa hakkınızı helal edin. Şöyle size biraz etrafı çekeyim. Şu an tam ikindi vakti. Gerçekten çok sıcak. Hala şemsiyeler kapatılmamış. Mescid-i Nebevi'ye adım adım ilerliyoruz. Tam Mescid-i Nebevi'ye geldik, böyle serin serin esmeye başladı. Diğer kapı kapalıydı, o yüzden buradan giriyorum. Burası da selam kapısı. Zaten çoğunuz burayı istiyordunuz. Hep birlikte selamlamaya geçelim.
Evet, içeri girdik. Gerçekten çok susadım ama su yerlerinin tamamı kapalı. Belki zemzem alırım içeriden, zemzem içerim. Hepimizin adına. Şimdi tam Yeşil Kubbe'ye doğru ilerliyorum. Bir yandan da Ravza temizleniyor. İlk defa görenler olacaktır. Bu şekilde makinalarla temizleniyor. Sizler için de çekmiş olacağım. Şu an ziyaret yok sanırım. Çünkü selam kapısı kapalı, selamlama kapısı. Bunlar da Ravza'nın küçük misafirleri. Gerçekten eğer Mescid-i Nebevi'deyseniz sakın aklınızdan kötü şeyler geçirmeyin. Ben su istemiştim, çok susadım diye. Hemen bir tane abi su dağıtıyormuş, getirdi. O kadar sevindim, o kadar şaşırdım ki anlatamam. Hepiniz için inşallah şimdi içeceğim. Çünkü gerçekten çok susadım. Belki şu an kırk iki derecedir ama hissedilen elli elli beş falan. Yine temizlik devam ediyor bu şekilde. Bismillah. Bir de o kadar zor ki. Kesinlikle hiçbir bakkal bulamadım, market bulamadım. İçeriye de giremedim. Çünkü bu taraf erkek girişi.
Yeniden Ravza'yı açık görmek gerçekten çok güzel bir duygu. Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerime nasip etsin. Bu arada Instagram'dan bana yazan, bebek için dua isteyen bütün kardeşlerime canı gönülden dua ediyorum. İnşallah ikizleriniz, üçüzleriniz olur. Onlarla birlikte Ravza'ya gelirsiniz. Şu an selamlama kapalı. Bakın size yakınlaştıracağım biraz. Orada mavi kıyafetli polislerin olduğu yer selamlama kapısı. Ama şu an şeritle çevrili. Burası Peygamber Efendimizin kabri şerifinin bulunduğu yer. Eğer videomu beğenirseniz çok çok memnun olurum. Sizler için böyle bir video hazırlamak istedim. Bu arada Yeşil Kubbe'nin tam karşısından ilk canlı yayınım, onu da söyleyeyim. Eğer gelenler varsa Rabbim tekrarına nasip etsin. Gelmek isteyenler varsa da inşallah en kısa zamanda gelirler. Bu arada herkes seccadesini getirmek zorunda. Herkes maskeli olmak zorunda. Şimdi yavaştan gelmeye başladılar. Şöyle size biraz etrafı çekeceğim. Böyle güneş, tam akşam güneşi. Arabada maske takmıştım ama böyle peçeyle daha çok rahat ettim. O yüzden yüzümü kapattım. Böyle daha çok rahat ediyorum. Biraz sıcak nefes almakta zorlanıyorum ama böyle daha iyi. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Az sonra tam Yeşil Kubbe'nin yanına gideceğim sizler için. Rabbim gelmek isteyen herkese nasip etsin diyorum. Hadi gelin bir de yakından selamlayalım. Evet, şimdi yavaş yavaş ilerliyorum tam Yeşil Kubbe'ye doğru. Bu taraf daha iyi gölge. Diğer taraf selam kapısının olduğu yer gerçekten çok sıcaktı. Ve güneş hala oraya vuruyor. Bugün bayağı bir sıcak Medine. İnşallah buralara gelirsiniz, bu güzellikleri görürsünüz. Her videomda söylüyorum. Nerede ne iyilik yaptık bilmiyoruz ama iyi ki de yapmışız. Her zaman dediğim gibi iyilik yapın, denize atın. Elbet bir gün sizi bulacaktır. Sakın unutmayın. Sakın kimseye kötülük yapmayın. Çünkü kötülük yaparak hiç kimse mutlu olamaz. Şimdi çok güzel bir koku geldi. Bilmiyorum. Böyle bir mis koktu. Çok güzel kokuyor. Böyle gül kokusu gibi, mis gibi.
Geçenki videomda ağlayarak izledik. Allah senden razı olsun diye bir sürü mesaj geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Mescid-i Nebevi'den, Medine'den hepinize kucak dolusu selamlar. Resmen bu sularla doymamıştım. İkinciyi de verdiler. Gerçekten eğer Mescid-i Nebevi'diyseniz hiçbir şey düşünmeyin. Hemen oluyor diyebilirim. Allah razı olsun. Şöyle size biraz ortamı çekeceğim.